Revit'taşlar, şu pencere kolunu bitirdikten sonra onu flex etmediğimi hatırladım veya gördüm. Şimdi onu çok çabucak bir flex ile kontrol edelim. Daha sonra da hatalarımız, eksiklerimiz varsa düzeltelim. Hep bu family yaratırken type mı yapalım, instance mı yapalım diye aklımızda bir soru var. Type yaptığımız zaman mesela bundan 10 tane pencere kolu yaptınız, değil mi? 10 tane pencere kolunda en ufak birinde bir şeyi değiştirseniz hepsi birden değişir. Ama instance yaptığınızda hangisi ise değişiklik yaptığınız sadece ondaki değişir. Bunu belki bir döşeme üstünde boşlukla vesaire filan size izah edebileceğimi düşünüyorum. Gelelim önce şu şeyi test etmeye. Bizim main family window assembly'mizi, yani ana takımımızı. Şimdi bizim şurada yaptığımız, biz bunu load into project diyoruz. Hangisini? Şu RFA uzantılı olana OK dedik. Ve burada bizim bir görünüşümüzü bulalım. Evet. Bakalım her şey normal mi? Sanki kolun rengi bizim şeyde çerçeveyle aynı renkte değil mi? Yok, çerçeveyle aynı renkte. Neden? Çünkü biz bunu şunu seçtikten sonra edit deyip şurada associate ile bizim doğramamızda bulunan alüminyum silver renge associate ettiysek o zaman düzgün gözükür. Ama biz bunu işte PVC beyazla eşitlediysek bu sefer apply OK deyip çıktığımızda o artık beyaz olarak gözükür. Ama bizim amacımız neydi? Şuradaki doğramanın rengini kulpun rengini o doğramanın rengine eşitlemekti. Edit pencere kolu family dedik. Orada biz bir de ahşaba çevirelim. İzah etmek açısından ahşap birch dedik. OK. Apply OK dedik.
Burada da büyük ihtimalle ahşap rengini görüyor olmamız lazım ama küçük bir yerde fark edemiyoruz. Neyse. Biz bunu tekrar silver'a çevirelim. Material Aluminium Silver. OK. Apply. OK. Biz doğramamızın rengiyle kolumuzun rengini aynı yapmış olduk. Bu flex'in bir parçasıydı. Şimdi gelelim şu family'yi seçip şuradaki ölçüleri flexleyelim. Yüksekliğimiz 1500'ü 1200'e düşürelim mesela. Yani pencere koluyla ilgili bir problem var mı? Yok. O camla, kasalarla, kanatla ilgili bir problemimiz var mı? Yok. Okey. Veya 2000'e çıkaralım. Orada da bir problemimiz gözükmüyor. Tekrar eski yüksekliğimize 1500'e getirdik. Şimdi pencerenin genişliğini test ediyoruz. 60 santimlik bir pencere olsun mesela. Evet, gördüğümüz gibi her şey yerli yerinde. Herhangi bir problemimiz bulunmamakta. Peki bunu 2 metreye çıkarırken şu sill height'ı da 30 santime düşürelim. Biraz fazla abartaraktan. Bakalım ne oluyor. Evet, problemsiz olarak bütün parçalarımız çalışıyor. Zaten şu insetimizi test etmiştik. Şu paspayı, yani aradaki boşluğu mesela eksi 10 yapalım. Bu sefer şu şeyi görmememiz lazım. Aradaki boşluğu daha az görmemiz lazım diyeyim. Yahut da hiç görmememiz lazım. Evet. Her şey normal gibi gözüküyor. En son olarak şu çerçevemizi seçtik. Orada doğramamızı ahşap birch yapalım. Evet. Tekrar seçtik. Malzememizi PVC beyaz yapalım.
Tekrar seçip Silver'da bırakalım. Alüminyum Silver'a getirdik ve onu da test etmiş olduk. Şu pencere sill height'ımızı normal bir değere çıkarıp, evet, yani biz family'leri yaratırken her zaman için işte bu instance mı olsun yoksa type mı olsun diye devamlı kafamızı kurcalıyor. Acaba hangisini yapsam daha doğru olacak diye bazen takıldığımız oluyor. Dolayısıyla bunu bir örnekle açıklarsam galiba benim de içim rahat edecek. Çünkü epey zamandır bu farkı anlatmaya çalışıyor idim. Şimdi bunları ben save ederek çıkayım ve yeni bir şöyle dört duvarlık bir döşemelik proje yapalım. Geçmeden önce bir de şurada flex kontrolünü yapalım. Biraz önce söylemiştim, şu inset bizim dış duvardan doğramamızın dış yüzüne olan mesafeydi. Mesela bunu 120 yapalım. Bizim doğramamızın dış duvardan uzaklaşma mesafesini görmüş olalım bir şekilde. Evet. Orada bir problemimiz gözükmüyor. Tekrar Edit Type'la geldik ve doğrama genişliğimizi 100 santime düşürelim. Sorunsuz olarak genişliğimiz 1 metreye düşüyor. 2 metre eski haline getiriyoruz. Daha sonra burada belki şeyi test edebiliriz. Inset'i 80 milimdi. Farz edin 150 milim olsun. O da sorunsuz komple family assembly olarak hareket ediyor. Belki burada biz görünüşlerde bunları kontrol edebiliriz. Başka şeyleri yani. South Elevation'a geçtik. Bakıyoruz. İçeriden bakıyoruz şimdi. Şu family'yi seçtikten sonra Edit Type dedik. Tekrar genişlik değil de yüksekliğini görelim bir şekilde burada 200 santime çıkaralım.
Evet. Herhangi bir problem gözükmüyor. Bu 150'ye düşürüyoruz. Santimi kastediyorum. 1500 milim. OK dedik. Evet, bütün bizim şeylerimizi kontrol ettik. Parametrelerimizi ve düzgün çalıştığına ikna olduk. En son şunu 80 milim inset'e düşürelim ve biraz önce söylediğim şeyi yapalım. Bir type veya instance olayını. Şimdi şöyle bir duvar çizdik. 4 tane duvar. Bir de 2 metre taşmalı döşeme çizdik. Şu duvara birazcık yükseklik verdik. Ya daha doğrusu döşemenin offsetini biraz fazla aldık ki nerede duvar başlıyor bitiyor görelim diye. Bizim amacımız burada şu döşemenin içine ve kenarlarına kendi yaratacağımız type'la veya instance'la yaratılmış boşlukları koymak ve test etmek ve bu type parameter veya instance parameter olayını iyice kavramaktır. Bu renk olarak olabilir, şekil olarak olabilir, sweep olarak olabilir, swept blend olur, void olur, şu olur, bu olur. Biz diyelim ki void da daha görsel olarak, kuvvetli olarak bunu yapabiliriz. O yüzden ilk önce bir face based generic model yaratalım. New family generic face based bir parametre yaratıyor. Şimdi normalde bu üç boyutta baktığımızda şöyle bir düzlem içerir. Bu düzlem farz edin sizin döşemenin üstü. Ve biz buraya boşluk yaratacağız. İki türlü yapacağım. Bir type, bir de instance'a göre. Şimdi bunları hazırlayayım. Döneyim. Burada equal işaretlerini yarattık. Yani eşit böldük. 1 metreye 1.60'lık bir delik yapıyoruz. Bunu döşeme deliği olarak kullanmak istiyoruz. Şuradaki ölçümüz için dimension label altında shared parametreden uğraşmamak için öyle yapalım dedik. Structural opening width olarak işaretledik. OK dedik. Şunu da Yine dimension label type parametresi olarak shared select length OK. Bakın, bundan öncekini de type yapmıştık. Bunu da type yaptık. Adını da koyduk. Ve onu da bu şekilde tariflemiş olduk. Şimdi burada bir void alanı yaratacağız. O yüzden void forms'a gelip void extrusion'ı seçtik. Şuradan dikdörtgenimizi aldık. Şurayı tarifledik. Birazcık yukarı aşağı getiriyoruz. Şimdi cut diyelim. Evet. Artık deliğimiz oldu. Biz bunu Load into Project ile bizim biraz önce hazırladığımız yere getiriyoruz. Burada kademe kademe gidelim. Şuradan şuraya kadar olan mesafemiz yine 1 metre. Şuradan şuraya kadar olan mesafemiz de 1.60. Şunu görünsün diye buraya, bunu da gizlenmesin diye şuraya koyduk. Şimdi bunlara biz parametre atayacağız. Şu parametre için geldik. New dedik. Buna instance parametresi diyeceğiz. Boşluk eni. Şuna da yeni bir label ile instance dedikten sonra boşluk boyu dedik. OK dedik. Şimdi ortadaki boşluklarımızı, döşeme boşluklarını biz type parametrelerle oluşturduk. Mesela şu kenardakileri sadece instance parametrelerle oluşturduk. Herhangi bir yerde instance parametreye sahip olan bir döşeme boşluğuna geldiğimizde bizim bunları rahatça ebatlandırmamız mümkündür. Ama Bir type parametresine sahip boşluğa geldiğimizde bunu yapamayız. Zaten orada yapacağımız en ufak bir değişiklik bütün type parametre, ortada bulunan 3 taneyi kastediyorum. Üçünü birden etkileyecektir. Yani herhangi bir type parametresine sahip bir grubun bir parametresini değiştirseniz bu hepsini etkileyecektir. Oysa bizim şurada herhangi bir tane instance parametresine sahip bir şeyimiz, ölçü farkımız veya bir parametre değişikliğimiz, renk değişikliğimiz, malzeme değişikliğimiz sadece ve sadece onu etkileyecektir. Diğerlerini etkilemeyecektir. Bunu burada izah etmekte fayda var. Hatta şunu da söyleyebilirim. Mesela align ederken siz şunu align ettiğinizde diğer hiçbir tarafı oynamaz. İşte ne bileyim şunu align ettiğinizde bunun ebadı değişir. Bu konularda çok dikkatli davranmak gerektiğini hatırlatıyorum. Revitdaşlar.